Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Augsburg ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. Oynadığı 9 karşılaşmadan 11 puan toplayan Augsburg son maçında Wolfsburg ile 1-1 berabere kalmıştı. İç sahadaki son maçındaysa ligde Dortmund'u 2-1 mağlup eden Augsburg iç sahada Hoffenheim karşısında da kazanmak istiyor. Hoffenheim ise 8 puanla düşme potasında yer alıyor. Son olarak UEFA Avrupa Ligi'nde Lyon ile 2-2 berabere kalan Hoffenheim deplasmanda bu sezon oynadığı 7 resmi maçını da kazanamadı. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İki takımın da gol ve goller bulması muhtemel. KG var 1.34 17-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.